<laughs> Mangaldan sonra misafirlerimiz geldi.
Bana da ekmek verin. Hadi bana da ver.
Ya ben sizi yerim ya. Ne kadar tatlılar değil mi anne?
Bu var ya aç ya.
Ya çok şirinler. Miraç gördün mü tatlım? Ay kedi topallıyor oradaki kedi. Buradaki kedi topallıyor. Ben de diyorum niye o kedi yerinden fazla kalkmıyor? Çocuklar gelin besliyoruz. Bak bak ördekleri besliyoruz.
Anne ben de besleyeceğim.
Çocuklar da versin ekmek.
Şu var ya havada kapıyor.
Teyzesi. Çocuklara da ver. Suyun içine de atabilirsiniz. Suda da yiyorlar.
Anne ekmek.
Hadi verin, hadi paylaşın. Paylaşın. Suyun içine de atabilirsiniz.
Nisa. Gel gel gel. Bana Oo. Bana ne ver?
Miraç'a da ver Ayşegül.
Alın diyordu.
Miraç ne kadar büyük attın.
Direkt ekmeği.
<laughs> Miraç kocaman attı.
<laughs> Miraç.
Beyaza ver, beyaza. En soldakine.
En çok beyaz ya.
Kedi de onlara bakıyor. Bize niye sucuk atmıyor diyor.
Ya şu, şu kedi çok tatlı.
Anne senin ayağındaki kedi var ya, ayağı topalmış. Ya çok keyifli bir gündü değil mi çocuklar?
Aa, birisi doydu.
Evet.
Çocuklar bir bana bakın bakayım. Bugün çok keyifli bir gün geçirdik değil mi?
Evet.
<laughs> Çocuklar kedi ve köpeklerden korktular. <laughs> Ördekten de kaçıyorlar şimdi. E, olsun olsun yesinler. Ekmeği eve götürmesek de olur.
Aşkım aşkım. Oğlum siz bizi gagalamaya mı geldiniz ya?
<laughs>
Ya var ya, var ya uçurumdan gelmişler atlayıp.
Şuraya gidelim.
He?
Bunlar bizi gagalamaya
Şuraya gidelim.
Oo, orada düşeriz suya.
gelmişler. Aa, ekmek, ekmek aldırmadılar.
Çok keyifli bir gün geçirmiştik o tarafta da değil mi?
Evet.
Bize gel. Biz ekmek miyiz bize gel. Gel.
Murat sanki seni gagalamaya geliyordu gibi hissettim ben uçarak falan.
Teyze.
Efendim kızım?
Bunlar gagalı bebek olmaya gelmişler.
Gagalı bebek. Sen ne olmaya gelmişsin?
Yemek yemem. Miraç.
Yemek yemeye mi geldin sen?
Evet.
Ne yedin peki?
Ne mi yedin?
Evet.
Hmm. Şimdi ne yedin sofrada?
Sucuklu ekmek.
Hmm. Nereden geldik biz şimdi buraya?
Kardan.
Kardan geldik. Çok eğlendik. Buraya yemek yemeye geldik değil mi? Burası çok güzel çünkü. Burası harika bir yer. Hoppa. Efendim, çay mı? Peki arkadaşlar, hoşça kal.